Selamun aleyküm arkadaşlar. Ahıska Workout kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere dips hareketinin nasıl yapılması gerektiğini anlatacağım ve bu harekette yapılan yanlışları sizlere söyleyeceğim ve bunları yapmamanız için doğru hareket formlarını göstereceğim. Eğer siz de hazırsanız videoya geçelim ama videodan önce kanalıma yeni gelen izleyicilere kanalıma abone olmayı ve bu yolda beni desteklemeyi rica ediyorum. Eğer siz de hazırsanız hadi başlayalım. Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum ki dips hareketi bir compound egzersiz, üst vücut egzersizi ve birçok kas grubunu birlikte çalıştırıyor. Bu kas grupları ise göğüs kasları, omuz kasları ve arka kol kasları. Bununla birlikte dips hareketini iki varyasyonda yapma şansınız var. İlk varyasyonda daha çok göğüsleri çalıştırmaya yönelik yapabilirsiniz. İkincisinde ise daha çok arka kolunuzu geliştirmek amaçlı yapabilirsiniz. Her ikisini de göstereceğim ama öncelikle normal bir dipsin yapılması gereken formu göstermek istiyorum. Öncelikle tutuştan bahsetmek istiyorum. Şimdi bizim tutuşumuz ne çok böyle dışarıda olmalı ne de çok içeride olmalı. Bunun yanında tutuşumuz tam ortalarda olmalı. Böyle olmasının nedeni ise kolumuzu daha stabil bir şekilde hissetmemiz ve bileğe çok yük binmemesi. Diğer türlü eğer yaparsanız sakatlık riski daha fazla artar. İkinci yapmamız gereken şey dipse zıplamamız gerekiyor. Şöyle ve buradan harekete başlayacağız. Ve harekete başladığımızda inişi şu şekilde yapıyoruz ve şu şekilde çıkışı yapıyoruz. Öncelikle daha çok göğüs kaslarını çalıştırmak için olan varyasyonu göstermek istiyorum. Bu varyasyonda yapmamız gereken şey aynı. Normal tutuyoruz ve dipse zıplıyoruz. Ama burada yapmamız şey biraz farklı oluyor. Biz vücudu biraz yukarı kaldırıyoruz ve bacakları öne veriyoruz ki denge oluşsun veya bacakları katlayabiliriz. Sonrasında ise iniş yapıyoruz ve yaptığımız gibi çıkış yapıyoruz ama formu bozmadan. Yani böyle. Bu aslında biraz zor size gelebilir. Bu yüzden ilk başta ben size gösterdiğim teknikte yapın. Yani sadece şöyle durun ve şöyle yapın. Ve ilk başta çok inmenize de gerek yok. Şu kadar inseniz bile yeterli olur. Eğer bu kadar bile inemiyorsanız sizlere o zaman şınavı tavsiye ediyorum. Ama şınavı da şöyle yapın. Geniş yapmayın, daha çok dar şekilde yapın ve kolunuz vücudunuzun arkasına gitsin. Ve bu şekilde arka kol kaslarınız güçlenecektir ve dips hareketini daha hızlı bir şekilde öğrenebileceksiniz. İkinci tavsiyem ise çıkıp dips demirine ve yavaş bir iniş yapın. Yani negatif çalışın. Yavaş bir şekilde inin, tekrar çıkın, zıplayın ve tekrar yavaş bir şekilde inin. Ve bunu yaparak zamanla dips hareketine alışabilirsiniz ve yapmayı öğrenebilirsiniz. Şimdi ise ikinci varyasyonunu göstermek istiyorum. Daha çok arka kolu geliştirmek için. Burada yapacağımız şey dips demirine atlıyoruz ve vücudumuzu biraz öne veriyoruz.
Ve bu şekilde de inip kalkıyoruz. Yani vücudumuzu böyle yukarı kaldırmıyoruz. Normal düz pozisyonda kollarımız arkaya gidecek şekilde iniyoruz ve kalkıyoruz. İniyoruz ve kalkıyoruz. İniyoruz ve kalkıyoruz. Ve kollarınız arkaya gitmesi lazım daha çok. Bu şekilde arka kol kaslarınızı güzel bir şekilde çalıştırabilirsiniz. Şimdi ise sizlere yapılan yanlışlardan bahsetmek istiyorum. İlk yanlış tutuş açısı. Zaten başta da bahsettim. Yani bilekleriniz çok böyle olmasın ve çok böyle de olmasın. Tam düz açıda şu an yakından görüyorsunuz. Aynen o şekilde bileklerinizi koymanız gerekecektir. İkinci hatamız ise trapezlerimizin düşük olması. Yani şunu şöyle göstereceğim. Trapezlerimiz şu şekilde hiçbir zaman olmamalı. Bunun aksine şu şekilde olmalı ki hareketi daha güçlü ve sakatlısız bir şekilde yapalım. Örnek vereyim, şu şekilde olursa daha dengesiz ve omuzlara çok fazla yük binecektir ve daha zor. Ama bu şekilde daha kolay ve daha stabil bir şekilde yapabilirsiniz. Üçüncü hatamız ise sallantı vermek. Yeni başlayanlar için bu çok riskli ve sakatlık içeren bir durum olacaktır. Ve bu yüzden sakatlık olmasın diye sallantı vermemeniz gerek. Örnek vereyim. Zıpladıktan sonra stabil olmayı bekleyin ve sonra dips hareketine başlayın. Ama böyle sallantılı falan başlarsanız harekette sakatlık riski gelir. Bunun yerine kolunuzu sıkmanız gerek. Bacakları stabil tutmanız gerek ve sonra dips hareketini yapmanız gerekecektir. Bir sonraki yanlışımız ise yarım hareketi yapmak. Yani siz hareketi yarım yarım yaparsanız yarım gelişim alırsınız. Tam yaparsanız tam gelişirsiniz. Örnek vereyim, hareketi ne böyle ne de çok inip şöyle yapmanız size bir fayda sağlamaz. Hareketi tam aralık olarak yaparsanız daha çok gelişim alırsınız. Şimdi örneği gösteriyorum. Bir dahaki yanlışımız ise indiğimizde tam form inmek ve çıktığımızda ise böyle çıkmak. Ve bu yanlış aslında kas geliştirmek isteyenler için yanlış ama street lifting sporcuları bunu çok kez kullanıyor. Ve bu yüzden önce sizlere göstermek istiyorum, sonrasında anlatmak. Gördüğünüz şekilde bu hareketi uygulamak çok yanlış olacaktır. Bu şekilde, bu teknikte hareketi uygulamak istiyorsanız bu hareket aralığını güzel bir şekilde öğrenmeniz ve kasları doğru şekilde doğru zamanda çalışması için öğrenmeniz gerekiyor. Bu yüzden yeni başlayan sporcular için normal hareketi nizami bir şekilde yapmayı öneriyorum. Sonralarda diyelim street lifting'e geçeceksiniz. O zaman bu tekniği kullanabilirsiniz ama tabii ki de gösterdiğim şekilde değil. Şu an göstereceğim şekilde yapmanız gerekecek.
Gördüğünüz gibi hareket formu da böyle olmalı. Ve şimdi de sizlere yapılan en büyük hatayı anlatmak istiyorum. En büyük hata ise ısınmadan hem antrenmana hem hareketi denemeye geçmek. Yani eğer böyle şeyler yaparsanız birçok kez mesaj da aldım. Çok basit bir şekilde sakatlanırsınız ve yolun başında duraklama dönemine geçersiniz. Vücudu ve kasları doğru bir şekilde güzel bir şekilde ısındırıyoruz. Sonra ise harekete geçiyoruz ve hareketi uyguluyoruz. Örnek vereyim, dips sizin için çok zor geliyor. Ee, sadece bir tekrar falan zar zor çıkarıyorsunuz. O zaman ısınacaksınız, sonra şınav denemeleri yapacaksınız. Sonra ise dipse geçeceksiniz. Evet beyler, bu video buraya kadardı. Eğer istediğiniz başka video türleri varsa yorum kısmında yazabilirsiniz. Bu video ile ilgili yorumlarınızı da bekliyorum. Eğer sorularınız varsa yine tekrardan yorum kısmında bekliyorum. Ben de elimden geldiği kadar ev şartlarında sizlere bu videoyu çekmeye çalıştım ve aynı bu şekilde de evde antrenman yapıyorum. Bu yüzden beni desteklemek için abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Ahıska. Bu.